Ben Gökmen Kasabalı. Aslında oyuncu ve koreografım ama son birkaç yıldır bambaşka bir sahnenin içerisindeyim. Doğayla iç içe bir şeyler üretmenin ve bu eski ahşapları dönüştürmenin peşindeyim. Peugeot Boxer'ı tercih etmemin sebebi de bu aslında. Malzemeyi bulmak kadar onu taşımak da bir mesele. Uzun ve büyük bir araç olmasına rağmen üç yüz altmış derece park desteği ve kör nokta sistemleri sayesinde gayet iyi kullanıyorum. Hem geniş iç hacim hem de yükleme kolaylığı benim için çok önemli. Tasarımlarımın çıkış noktası hem kendi ihtiyaçlarım oluyor hem de ağaç bana bazen bir şeyler söylüyor, onları yapmaya çalışıyorum. Beni en çok motive eden şey bu atılmış olan ahşap parçalarını dönüştürüp yepyeni bir şey ortaya çıkarmak. E bunu da kaydedip insanlarla paylaşıp onlara ilham verdiğim zaman benden mutlusu yok. Ben şimdi ufaktan çalışmaya başlıyorum. Size iyi seyirler. Ahşap zaten yaşayan bir malzeme. Onunla uğraşmak, onunla bir şeyler yapıyor olmak hem çok değerli bir zanaat hem de benim için harika bir meditasyon. Peugeot Boxer bu iş için güvenilir bir yol arkadaşı. Hem alan hem de teknoloji bakımından beni yarı yolda bırakmadı.